AK Parti İl Başkanı Mehmet Dağtekin, İl Genel Meclis Başkanı Mehmet Can Erdoğan, Merkez İlçe Başkanı Mustafa Alkayış ve İl Genel Meclis üyeleriyle birlikte Bağdere Mevki Grup yolunda gerçekleştirilen çalışmayı yerinde inceledi. Başkan Dağtekin yaptığı açıklamada konforlu ulaşım sağlayacak yollarla Adıyamanlıları memnun eden çalışmaları sürdürmeye, Adıyaman'ın her köşesine hizmet götürmeye devam edeceklerini belirtti.
Ve e, yine başkanımızla birlikte Merkez İlçe Başkanımız ve Encümen e, Başkanımız birlikte hep beraber geldik. E, köy yolu çalışmasını izliyoruz. Bağdere e, mevkiinde e, çok güzel çalışmalar e, Adıyaman'ımızın her yerinde yapıldığı gibi devam ediyor. Biz de e, simgesel olarak bir beraber görünelim dedik. Yoksa aslında normalde her encümenimiz kendi bölgesinde, kendi ekibiyle birlikte çalışmalarını sürdürüyorlar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ee, şunu kesinlikle bilelim. Artık şehirde ne varsa köylerimizde aynısı var. Hatta daha fazlası şu anda var. Çünkü hava kirliliğinden tutun da gürültü kirliliğine kadar şehirde birçok eksi taraflar var ama köylerimizde bunların hiçbiri yok. Bu hizmeti çok güzel bir şekilde organizeli olarak götüren e, devletimizden Allah razı olsun, e, milletimizden Allah razı olsun. Bunu organizesini en güzel bir şekilde yapan encümenlerimize de teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Alkayış ise İl Genel Meclisi'nin insanüstü bir çaba ile eksiksiz hizmet verdiğini aktardı.
Evet, bugün İl Genel Meclis Başkanımız, çok kıymetli il başkanımız ve merkez ilçemizde hizmet eden İl Genel Meclis üyelerimizle beraber Bağdere grup yolumuzu asfalt çalışmasını beraber inceliyoruz. Burası Bağdere'den başlayıp Yayla Konağı kadar giden sarp bir arazi. Ama İl Genel Meclis üyelerimiz gerçekten insanüstü bir çabayla kış gelmeden gerekli hazırlıkları yapıyorlar. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Geçen hafta da bizim aşağı bölge Bağpınar bölgesinde yine incelemelerde bulunmuştuk. Adıyaman merkez ilçemizde iki yüz otuz beş köyümüzün tamamına İl Genel Meclisimiz yol, kilitli parke, çöp, kanalizasyon, içme suyu gibi temel hizmetleri eksiksiz, eksiksiz olarak ulaştırıyorlar. Bu gayretimiz inşallah devam edecek. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanımızın talimatı Ee, Sayın İl Başkanımız da dediği gibi köylerde ne varsa, şehirde ne varsa köylerde de e, aynı hizmetler olacak ve bu hizmetler artarak devam ediyor. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Yapılan çalışmaların hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
İl Genel Meclis Başkanı Erdoğan ise Ekim ayı sonuna kadar çalışmaların tüm hızıyla süreceğini vurguladı.
Allah'ın izniyle e, iki bin yirminin sonuna e, doğru Ekim ayının sonuna kadar asfalt bakım ve onarımlarımız devam ediyor. Bütün hızıyla devam ediyor. Kilitli park arkadaşı devam ediyor, asfalt yapımı devam ediyor, altyapılar devam ediyor. Yapılan tüm hizmetler inşallah programa aldığımız, programlaştırdığımız hem köyde hem il özel idare olarak e, inşallah bu e, programı e, geçerek yüzde otuzu da e, programı geçerek yapıyoruz. İnşallah e, çıtayı yükselterek e, iki bin yirmi bir yılı, yılı sonuna kadar e, programladığımız bütün hizmetleri yüzde otuzu gerçekleştirerek artarak yapmayı hedefliyoruz. E, bu yapılan bu hizmetlere ben başta Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyorum. Gerçekten Sayın Başkanlarımız da dediği gibi köylerimiz şehirle bir farkı kalmadığını e, diyebiliyoruz. E, Allah'ımıza şükürler olsun, teşekkür ediyorum.